Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Alp Navruz'un reklam yüzü olduğu basın toplantısından yepyeni görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derledim. Umarım beğenirsiniz. Alp Navruz kariyerinin zirvesini yaşıyor adeta. Ayça Ayşin Turan ile birlikte Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu da yapıyor. Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Alp Navruz'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.